Hapis. Hapis. Aa, sabah olmuş. Ya burası da çok garip bir yer gibi.
Aa,
<gasps> Burası tekne.
nasıl ya? Olamaz tekne falan. <gasps> İnanmıyorum.
Kim bizi buraya bıraktı böyle ya?
Gerçekten ama ben evimde uyuyordum.
Ben de.
Olamaz. E nasıl gideceğiz?
Bilmem.
Ne yapacağız ya?
Dur ya, Kemal ve Ece kaldı. Onlar belki suya atlamıştır. Hemen onları almamız lazım sudan. Dur ben hemen Ece'yi alayım. Ben Ece'yi aldım, sen de Kemal'i al denizden.
Tamam. Denizde mi?
Evet, denize düşmüşler, boğulacaklar.
Dur alıyorum.
Hemen bunu... Of ya, su yutmuş, öksürüyor.
Dur buldum.
Çocuğum gel ablamın şeyini öksür. Of ya. Kim bizi bıraktı buraya acaba?
İnanmıyorum gerçekten.
Dur bir dakika. Biz nereye çişimizi yapacağız? Benim tuvaletim geldi.
Dur elbet vardır burada. Aa bak burası.
Aa.
Ben çıkayım.
Sence çok da darmış burası.
Bakayım başka yerlere. Aa, burası ne ki?
Oh. Şuradan dişlerimi fırçalayayım.
Aa, burada bir direksiyon buldum. Galiba sürebiliriz bunu. Eğer bozmadılarsa.
Bakayım.
Ama bırakan kişi kesin bozuk bırakmıştır.
Bir ben bakayım.
E nerede yemek yiyeceğiz?
Of, sandalyeye sadece sahip oturabiliyor ya. Aa bak şurada yemek yeri varmış.
Burada bir yer var gel.
Dur ben şuradan.
Bak burada bir yer var.
Ben pankek aldım.
Bak mutfak buldum.
Bak mı buldun?
Evet bak. Pizza bile var.
Aa. Yok, ben sabah kahvaltısı olarak bunu yiyeceğim. Ayrıca dışarıda yemek yeri varsa orada yerim.
Aa, burada mı kalacağız biz bir süre? Neyse mutfak var, koltuk var, yatak var.
Bilmem. Ha şey var.
Evet galiba kalabiliriz burada bir süre. Ama yani ne kadar?
Evet. Bilmem.
Of, çok endişeleniyorum şu anda.
Ben de.
Nerede olduğumuzu bile bilmiyorum. Şöyle biraz etrafı dolaşayım.
Ben de bilmiyorum.
Karaya da çok uzağız. Oraya kadar yüzemeyiz.
Evet.
Ne yapacağız?
Of ya, ben çok telaşlanmaya başladım. Aa burası da galiba dünyanın arka tarafı, direkt gece oldu.
Ne yapacağız peki? Bir fikrin var mı?
Yok ya, hiçbir fikrim yok.
En iyisi biraz yemek yiyelim. Biraz düşünmemiz lazım.
Yok ben doydum ya. Benim çok uykum geldi. Şuradan sen Kemal'i aldın mı denizden?
Evet bak.
Ay dur, bir de Ali vardı. Ali'yi de alalım. Of ya, bir saattir çocuklarla uğraşıyoruz. Aslında Ali yürüyebiliyor da ama neyse yani, ne olur ne olmaz.
Tuvaletteyim. E burada duş yok. Ha varmış. Neyse duş da almayacağız.
Kemal'i de şuraya koy. Ay Ece ağlıyor ya. Şunun biberonunu vermemiz lazım.
Her şeyle nasıl uğraşacağız böyle?
İç. İç çocuğum. İç. İç. Of ya.
Ay kola bulduk uğraşacağız.
Dur ya, ben bir acil 112 arayayım. Şuradan.
Nereden telefon var mı ki?
Var, benim hep cebimde biliyorsun. Tınınıt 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 tınınıt.
Açan var mı?
Aradığınız kişi şu anda meşguldür. Of ya. 112 meşgul mü olur hiç ya?
Ben bak olta buldum. Belki balık bulurum.
Bir bakalım.
Ne yapacağız?
Ben acaba buradan atlasam mı? Yüzerek mi gitsek artık?
Nasıl yüzeceğiz? O kadar yüzemeyiz ki. Çok uzağız.
Bir şey olmaz. Şuradaki karaya çıkıverin.
Telefonlar da çekmiyor.
Ben yüzüyorum valla. Çok derin burası.
E, dur tamam.
Ay çok su yuttum ya. Şuradan Ece'yi de almışım. Ece. Ece'yi nereye koyacağız şimdi? Aa ben zaten şurada da ateş şeyi varmış.
Bunu yakabilecek miyiz? Nasıl başardım bunu? Ama burada tuvalet bile yok yani. Burada mutfak yok.
Geri o zaman gemiye gideriz.
Bence gemiye gitmeliyiz.
Aha dur. Kardeşim.
Aa bak burada yiyecek bir şeyler var.
Burada ev alınacak var. Bakayım cebimde. Aa denizde para buldum.
Nasıl yani? Bu kadar şanslı mıyız?
Aa bir tane kredi kartı buldum. İçinde kaç TL varmış? 100.000 TL var içinde. Neyse ben şuradan evimizi alayım. Şuradan hemen alacağım. <laughs> Artık vallahi denizde evimiz olur. Şuradan. Nasıl bir ev olur acaba? Çok merak ediyorum. Kardeşim bak ben ev satın aldım. Kardeşim neredesin?
Seni bulmaya çalışıyorum. Ha buldum.
Dur şuradan Ece'yi hemen şeye götürmem lazım. Ağlıyor ya. İkide bir ağlıyor bu çocuk da. Bir dakika ya, ben şuradan bu evin gizemli yeri var mı diye.
Ben giremiyorum.
Şimdi buradan fotoğraf alayım. Bu evin bir gizemli yeri var. Ne? Havuzda gizemli bir yer varmış. Şuradan. Ece şurada alayım. Oh. Vallahi da serinledim. Aa!
Burası Ece'nin odası olabilir daha doğrusu.
Sürekli telefonum çalıyor. Kim arıyor bilmiyorum ki.
Bir şey olmaz ya, annemiz arıyordu. Beni aramadı. Vallahi benim telefonum uykuda. Şuradan Ece'ye göre bir oda var mı diye bir bakayım bari ya. Aa! Burada Kemal ve Ece uyuyabilir. Şuradan Ece'yi koyayım. Kemal birazcık büyük olduğu için orası kalacak. Koydum. Ama öyle çok tatlılar ya, yiyeceğim bunları ben. Zaten karnım da çok acıktı. İkide bir de acıkıyorum ben de. İyi de nasıl eve döneceğiz? Okula nasıl gideceğiz acaba ya? Şuradan dolabı açayım. Ay. Dolabı açayım şuradan. Bu dolap da çok zor açılıyor ya. Bir türlü açılmadı. Allah Allah. Çok gıcık bu dolap ya. Sıkıştırmışlar dolabı. Yazık günah ya dolaba. Oh be, açıldı sonunda. Vallahi zar zor açtım. Bir tane kola mı alsam ya? Annem izin vermiyordu. Alayım alayım şuradan. Bir tane. Oh ya, çok güzelmiş tadı da. Şuradan hemen kapatayım. Şunu şuraya koyayım. Kapatayım buzdolabını. Tamam. Elimi de yıkayayım. Heh. Oh, çok güzel oldu. Şu kardeşim nerede acaba ya? Hiç ses çıkartmıyor.
Ben dolaşıyorum etrafta.
İkide bir de dolaşıyor şu çocuk ya. <laughs> Bıktım şundan. Neyse ya. Şurada bir kamp alanı gibi bir yer var ya. Ben oraya baksam acaba. Şuradan kapıyı kilitlesem mi ya? Kilitleyeyim. Kilitleyeyim ya. Boş ver. Zaten sadece biz varız bu dünyada ya. Kim gelsin ki böyle iğrenç bir yere? Sadece balıklar gelir. Biz balıklarda mı yaşayacağız?
Gerçekten hiçbir yerde hiçbir şey yokmuş. İyice dolaştım geldim. Telefonum da çaldı ama çekmedi maalesef. Baktım her yere.
Evet, burada hiç internet yok. Acaba nasıl Roblox oynuyoruz? Ayrıca biz nasıl okula gideceğiz? Ayrıca bakayım bugün hangi gün? Ay, bugün de Perşembe, yarın Cuma karne alacağız. Hey, şaka şaka, karne almayacağız. Ama yani sınav olacaktı ya. Aa kardeşim.
Evin arkasında bir yer buldum. Çok güzel burası. Ay, İçeri girsem mi başkası mı yaşıyordur ya? Hiç bilmem doğrusu. Dınanıt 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 dınanıt. Oh ya canım. Telefon bir görüntüleme FaceTime. Alo. Arkadaşım. Ya yok ya, internet çekmiyor. Of, açamıyorum ya, internet çekmiyor. Of ya. Gerçekten buranın interneti ne? Belli değil. Burası da çok kötü gözüküyor ya. Siyah kamp alanı temiz. Burada da mum var. Keyif yaparız burada. Şuradan.
Acaba buradan kurtulabilecek miyiz yoksa hep burada mı kalacağız?
Duş var da duş pis gibi gözüküyor. Bir açsam bir şeyi. Ya o kadar da gözükmüyor şöyle.
Neredesin? Her yere bakıyorum bulamadım seni. Kocaman da bir ev almışsın.
Ay dur ya, şuradan şeyimi alayım. Ablam. Kardeşim. Dınanıt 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 dınanıt.
Efendim?
Kardeşim ben kamp evindeyim ya. Eve boşuna evde arama beni, evde değilim.
Tamam.
Ay, eve mi geçsem şimdi de ya? Çok kararsız kaldım. Ay, gerçekten de burası da çok... <gasps> Ece ve Kemal açlıktan ölür şimdi ya. Niye ben yemek vermiyorum? Aa, tekne varmış. Gideyim bari tekneye. Şöyle eve gideyim. Tamam. Çok güzel gözüküyor ya bu teknede. Aa kardeşim.
Hı, binemiyorum.
Kardeşim niye yüzdün ya? <laughs> Seni bırakacağım.
Aa, teknenin içine giremiyorum.
He, ya of ya. Bindi. Neyse şuradan gideyim. Burası iyi gözüküyor. Şuraya park etsem. Tamam. Zaten azıcık ayağımız suya giriyor. Neyse ya, şu Kemal ve Ece açlıktan ölür şimdi. Of, şuradan Kemal ve Ege diyorum ya. Kemal ve Ece'yi hemen karnını doyurmam lazım.
Nerede?
Ay uyumuşlar ya, ben Ece. Kardeşim.
Hı?
Şuradan Kemal alsana, yemek yedirelim.
Aa, köpek sesini duydun mu?
Duydum ya, sokakta köpek varmış. Çok gıcık oldum ya. Gece gece uyurken.
E ne güzel işte bizden başka şeyler, canlılar da var.
Oh be, şimdi rahatça uyuyabileceğim. Şuradan. Oh.
Çok yorulmuşum ya. Şimdi bir gözümü kapatacağım. Ya o ya of, burada yaşayanlar nasıl yaşıyor ya? Bir uyuyacağım diyorum, sabah oluyor ya. Bir uykumu alamadım. Şu bebeklere 2 saat baktım. Of.
Gerçekten anlamıyorum ben de.
Gideyim şuradan birazcık spor yapayım da çok zayıf. Aa kardeşim. Yeni dizi çıkmış, izleyelim mi?
Olur.
Şuradan açayım. Aa. Ne var ne yok? Heh, burada. İzleyeyim.
Evet, acaba kurtulabilecekler mi?
Film bitince.
Bunun için Part 2'yi bekleyin.